Evet, Amedsporlu oyuncu Muhammet Raşit yanı başımızda. Maç boyunca ben Muhammed dedim. Sen Raşit de diyebilirsin dedin sevgili Muhammet Raşit. Tekrar ben Muhammed diyeyim. Zor bir maçtı. Sahadan 2-0'lık galibiyetle ayrıldınız. Neler söyleyeceksin?
Aynen öyle. Ya buraya gelirken abi biliyorduk. Çorum takımının iyi bir takım olduğunu biliyorduk. Ona göre hazırlandık, ona göre motive olduk. Neticede mücadele ettik. Sahada mücadelemizi ortaya koyduk. Kazandık çok şükür. Takım arkadaşlarımın emeğine sağlık, teknik ekibin emeğine sağlık, yönetimin emeğine sağlık. Ve burada Çorum taraftarına da teşekkür etmek istiyorum. Bizi futbol takımı gibi ağırladılar. Bir provoke etmediler bizi. Güzel karşıladılar. Onlara da teşekkür ederim. Çorum'a da başarılar diliyorum. Arkadaşlarım, abilerim var zaten Çorum'da da. Yani futbol dostluk, kardeşlik. Yani burada sahaya çıkıyoruz. 90 dakika mücadele ediyoruz. İyi olan kazanıyor. Mücadele eden kazanıyor. Sonunda yine sarılıyoruz, öpüşüyoruz. Ayrılıyoruz yani.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler abi.